Biliyorsunuz zaten bir çekiliş yapacağız dedik. Bu e, Cumali Ceber'le market soygunu yaptığımız videonun altına yorum yapanlar arasından üç kişiye abonelik hediye edeceğiz dedik. E bu artık sonuçlandı. Çok da zaman geçti artık. üç kişiye bedavadan Alyanak tarafından abonelik hediye edilecek. Bunun da çekilişlerini yaptık isimler arasından. Şimdi sonuçlarını söyleyeceğiz size. Hazır mısınız beyler? Hazır olanlar şöyle bir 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 yapsın bakayım. Harikasınız ya. Bir sürü yorum gelmiş gerçekten. kırk dört yazmış. Gizemli Genç Y T. Kerem Pigız üç tane eleman atmış. Kerem otuz sekiz otuz sekiz de bir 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 yazmış. Server aktif. Gireceğiz şimdi şu. Benim sesim gelmiyor mu? Tamam geliyor ya. Şu çekiliş sonuçlarını açıklanalım. Bir yandan kayıt da alıyorum. YouTube'da da paylaşalım ki buradan bize ulaşamayan arkadaşlar oradan gelsin bize diye. Tamam. Sonuçlara hazırsak geliyor. Kazanan talihliler. <coughs> Emirhan Kurbağa. Devamı gelsin abi diye yorum yapmış. Cihan Ataş. Dayı müthiş diye yorum yapmış. İsmail Akın. Dayı adamsın demiş. Bunlar asıl talihliler. He, bunları olmadı, ulaşamadık, bir süre geçti. iki üç gün, dört gün neyse. Olmazsa da Serhat Ketenci, Serhat, Serhat'ı geç, Serhat olmaz. Zaten bizim moderatör. İlk yorum yazmış, sağ ilk yorum. Fantastik var. Abi senin videolarını severek izliyoruz. Abi videolarını çok gülüyorum, yaşa demiş Yiğit Baykuş. Şu an aranızda var mı? Kazanan talihliler. Emirhan Kurbağa, Cihan Ataş, İsmail Akın. Aha ben değilim abi, çıldıracağım, yayın gitti. Escobar, senin internetinde problem var. Ozan Alver'e selamünaleyküm dayıcım. Hoş geldin kardeşim. Cihan Ataş. üç. İsmail Akın.
Hiçbiri şu an chatte yok mu gerçekten ya? <laughs> Çıkan arkadaşlarım hayırlı olsun demiş. Evet. Yedekler de mi yok lan? Fantastik iki Yiğit Baykuş. Abi galiba beni. Kemal senin var daha ne? <laughs> Bana verebilirsiniz dayı. Bunlara ulaşamazsak, şey olmazsa yedeklerden bakacağız arkadaşlar. Fantastik ve Yiğit Baykuş'a. Bunlardan gideceğiz. Bunlara da ulaşamazsak gerekirse bir tane daha patlatırız. Nedir yani? Canınız sağ olsun sizin. <laughs> Of ya yazmış. Bu arkadaşlar en yakın sürede bize ulaşmalarını rica ediyoruz. Bu üç kişiye abonelik hediye edeceğiz arkadaşlar. Dlive'da bizim sayfamızda yeğen rolü vereceğiz. Discord'da perm vereceğiz. Çekilişlerin devamı için de takipte kalın. Bu son değil. Ama ilk. <laughs>